Merhaba 4. sınıflar. Kanalıma yeni gelenler için ben Senem öğretmen. Sizler için birbirinden güzel konu anlatımları ve birbirinden güzel soru çözümleri hazırlıyorum. Bugün 4. sınıflarla videomuz yeni nesil sorular hakkında. Yani yeni nesil problemler. Peki nedir bu yeni nesil sorular dedikleri şeyler? Yeni nesil sorular aslında uzun görünürler ama çözümleri çok kolaydır. Burada neyi ölçeriz biz? Öğrenci düzgün okuyabiliyor mu? Okuduğunu düzgün anlayabiliyor mu? Eğer siz okuduğunuzu anlayabiliyorsanız zaten bu sorular sizlere çok çok kolay gelecek. O zaman hazırsan ilk sorumla başlıyorum. Aylin öğretmen yandaki gibi bir oyun hazırladı. İlk dikdörtgenden seçilen sayı payda, ikinci dikdörtgenden seçilen sayı pay olarak yazılıp kesirler oluşturuluyor. Ahsen elde edilebilecek en büyük kesri oluşturup kazanıyor. Ahsen hangi kesri bulmuştur diye sormuş bana. Şimdi alıyorum kalemimi elime. Tekrar bakıyorum en baştan. İlk dikdörtgenden seçilen sayı payda olacakmış. İkinciden seçilen sayı pay olacakmış. Peki devam ediyorum. Ahsen bunlardan seçmiş ve oluşturulabilecek en büyük kesri oluşturmuş. İşte bu kesir hangisidir diye soruyor bana aslında. Yani buradan diyor öyle sayılar seç ki oluşabilecek en büyük kesri oluştur. Şimdi ben mantıken düşünüyorum. Hangi sayıları seçersem en büyük kesri oluşturmuş olurum. Öncelikle paya bakalım. Yani aslında bizim pay neyi gösteriyordu? Bütün kaç parçaya bölünmüş, ben kaç parçasını almışım. Ne kadar çok parça alırsam kesrim o kadar çok büyük olacak. Peki buradaki en büyük sayı kaç? Pay yerine yazılacak ikinci dikdörtgende 15. O zaman ben paya 15 koymalıyım. Peki paydaya kaç koyarsam benim kesrim daha büyük olur? Ben paydaya 2 koyarsam, 5 koyarsam, 4 koyarsam, 7 koyarsam hangisi daha büyük olur? Yani 15 bölü 2 mi? Yoksa 15 bölü 5 mi? 15 bölü 7 mi? Yoksa 15 bölü 4 mü? Hangisi daha büyük olacak diye soruyor. Bak paylar eşit. Paydalar farklı. Bu durumda bu ne demek? Bir kesri 2'ye böldüm, 15 parçasını aldım. 5'e böldüm, 15 parçasını aldım. Ne kadar az sayıya bölersen bulduğun parçalar o kadar büyük olacak. Zaten bununla ilgili kuralı da hatırlıyorsun. Payları eşit olan kesirlerden paydası en küçük olan kesir daha büyüktü diyorduk. O zaman burada En büyük olması için ben paydaya kaç yazmalıyım? Buradaki en küçük sayıyı yani 2'yi yazmalıyım. Bak hiç işlem yapmadan mantığımı kullanarak ben bu soruyu çözmüş oldum. Eğer bu soruda hata yapıyorsan kesirleri sıralamayı lütfen bir kere daha tekrar et. Bununla ilgili kanalda videolar mevcut. Girip kontrol edebilirsin. Hemen geçiyorum ikinci soruma. Burada ufak şıklarda bir hatam var. Onu hemen önce düzelteyim, sonra hep beraber soruyu okuyalım. Yukarıda 882 diye bir sayı yok. 887 var. Yanlış yazmışım. Evet, okuyoruz. Mine poşete yandaki sayıları koyup karıştırmıştır. Poşetten iki kere sayı çekmiştir. İlk çektiği sayı 232'dir. Çektiği sayıların toplamı bir çift sayı olduğuna göre Mine ikinci sefer hangi sayıyı çekmiştir diye sordu. Şimdi tekrar bakıyorum. Mine bir poşete sayılar koyup karıştırdı. Bu sayılar da yanda yazıyor. İki kere sayı çekti. İlk çektiği sayı 232. Burada. Çektiği sayıların toplamı bir çift sayıya eşit. Buna göre Mine ikinci sefer hangi sayıyı çekti? Bak iki sayı çekiyor. Bu sayıların toplamı bir çift sayı olacak. O zaman senin burada tek çift sayıların toplamını biliyor olman lazım. Bakın bir tek sayıyla bir tek sayıyı toplarsam nasıl bir sayı elde ederdim? Bir çift sayı değil mi? Hemen örnek vereyim. 1 bir tek sayı, 3 bir tek sayı, ikisini topla 4, yani bir çift sayı. Bu bizim kuralımız. Ha, bunu ezberden yapma. Bu şekilde ufak sayılarla deneyerek yine de bulabilirsin. Bir tek sayıyla bir çift sayıyı toplarsam ne olur? Bu sefer tek sayı olur. İstersen deneyelim. Bir tek, iki çift, 1, 2 daha 3, 3 de tek. Peki bir çift sayıyla bir çift sayıyı toplarsam ne oluyordu? Yine bir çift sayı bulmuş oluyordum. Örnek 2, 2 daha 4. Peki şimdi yukarıya bakıyorum. Nasıl bir sayı çekmiş? İlk seferde Mine. Çift bir sayı çekmiş değil mi? Birler basamağında 2 var çünkü. 232 çift bir sayıdır. Birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 varsa bizim sayılarımız çiftti. Peki ilk seçtiği sayı çiftse toplamının da çift olması için diğer sayımın da çift olması lazım değil mi? Diğer sayım çünkü tek olursa toplamı tek bulacağım. Diğer sayım da çift olacak. O zaman tek tek ben buradaki sayılara bakıyorum. Hangi sayı çiftse işte Mine o sayıyı çekmiştir. 113 çift mi? Hayır, birler basamağında 3 var. 421 çift mi? Birler basamağında 1 var. 315? Hayır, o da değil. 702? Bak birler basamağında 2 var. 0, 2, 4, 6, 8 varsa bu sayı çifttir. O zaman benim cevabım direkt zaten 702 oldu. Kolay mıymış? Evet, bence çok kolaydı. Geçiyorum hemen 3. soruma.
Arımaya üstteki belli bir düzende ilerleyen çiçeklerden bal topluyor. Buna göre arımaya hangi sayının bulunduğu çiçeğe uğramayacaktır? Arımaya bu çiçekleri geziyormuş ama tüm çiçeklerden bal toplamıyormuş. Belli bir düzende ilerleyen çiçeklerden bal topluyormuş. Yani hangisine uğramaz dediğine göre burada bu düzeni bozan bir sayı var. Yani aslında bana burada neyi soruyor? Örüntüyü bozan sayıyı soruyor. O zaman ben şimdi bakıyorum buraya. 696'dan 595'e düşmüş. Yani kaç eksilmiş? 600'den 500'e 100. 6'dan 5'e 1, 101 eksilmiş değil mi? Çıkararak da kenarda hızlıca yapabilirsin. 595'ten 594 olmuş. Bu sefer 100 eksilmiş. 495'ten 393 olmuş. 102 eksilmiş. 393'ten 291 olmuş. 101 eksilmiş. 292'den 191 olmuş. Ve yine 101 eksilmiş. Şimdi bakıyorum. 101 101 eksilirken şurada bir karışıklık var değil mi? 100 eksildi, 102 eksildi. O zaman benim şu sayıyı değiştirmem lazım. Bunu 101 yerine 100 yerine 101 eksiltirsem ne olur? 595 494 olur. O zaman burası 101 eksilir. Burası da 101 eksilir. O zaman ben burada örüntüyü bozan sayıyı buldum mu? Buldum. İşte Arımaya da bu düzeni bozan sayıyı sevmiyormuş ve ona uğramamış ve o sayımız bizim kaçmış? 495'miş. Üçüncü sorumuzu da yaptık. Geldik son iki sorumuza. Hazırladığım bir çarpma oyununda 2, 5, 7, 9, 11 sayılarını kağıda yazıp ters çevirdim. Öğrencilerim sırayla 3 kağıt seçip bu kağıtlardaki 3 sayıyı çarptılar. Aşağıdakilerden hangisi öğrencilerimden birinin bulduğu cevap olamaz diye sormuş. <clears throat> Oyunun kuralı ne? Bu 5 tane sayının içinden 3 tane sayı seçeceğim ve bunları birbiriyle çarpacağım. Peki hangisi olamaz dediğine göre aslında aşağıdakilerden hangisi bu yukarıdaki 3 sayının çarpımına eşit değildir diyor seçtiğim 3 sayının çarpımına. Şimdi bakıyorum. A şıkkında 90 var, B'de 315, C'de 70, D'de 113. Öncelikle 5 kere 2 kaç etti? 10. Burada da bir 9 var. 10 ile 9'u çarparsam 90 bulur muyum? Bulurum. Demek ki bu olabilir. Bak 10 var. 10 ile 7'yi çarparsam 70 bulur muyum? Bulurum. Çok güzel. Şimdi 315 mi bulamam, 113 mü bulamam ona bakıyorum. Bakalım nasıl bulabiliriz buradaki bu 315'i veya 113'ü.
Mesela ne yapalım? 11 ile 9'u çarpalım. Kaç olsun? 99 olsun. 99 ile 7'yi çarpalım bakalım. Oo, çok büyük bir sayı olacak. O şıklarda yok. Çarpmayalım. 99 ile 5'i çarpalım. Yine 45, 400'lerde bir sayı yine yok. 5'i de çarpmayalım. 99 ile 2'yi çarpalım. 18. Birler basamağı 8 olan sayı yok. Onu da yapmayalım. O zaman buradan bulamayacağım. Başka bir yerden deneyeyim. 9 kere 7'den deneyeyim mesela. 9 ile 7'yi çarpayım. 9 kere 7 63. 63 ile 5'i çarpayım bakalım olacak mı? 3 kere 5 15. 30, bir de elde 31. Aa, ben neyi buldum? 315'i buldum. O zaman bu da var. Hangi sayı yok? 113 yok. Tek tek ne yaptım ben burada? Üçer tane sayı seçip çarptım ve aşağıdaki şıklara ulaşmaya çalıştım. 3 tanesine ulaştım. Birine ulaşamadım. İşte o ulaşamadığımda zaten cevabım oldu. Hemen geçtim son soruma. Merve üstteki tabaklara eşit miktarda süt koymuştur. Aynı renk tabakta olanları kek yaparken kullanacaktır. Merve'nin tüm tabaklara koymak için kullandığı süt 72 mililitre ise Merve kek yaparken kaç mililitre süt kullanmıştır diye sormuş. Şimdi Merve 72 mililitre sütü almış. Buradaki 4 tabağı eşit olarak paylaştırmış. Öncelikle her bir tabağa ne kadar süt denk gelmiş onu bulmam için eşit miktar olduğuna göre 4'e bölmeli miyim? Evet. 4 kere 1 4. Kaldı 3. 4 kere 8 32 ve cevap 18. Her bir tabakta 18 mililitre süt var. Peki ne demiş? Kek yaparken ne kadar kullandı demiş. Ben bunu nereden anlayacağım? Soruya bir daha bakıyorum. Aynı renk tabakta olanları kek yaparken kullanacak. Aynı renk tabaklar burada. Kaç tane? 3 tane. 3 tane 18 var. O zaman ben 18'de 3'ü çarparsam ne kadarını kekte kullandığını bulmuş olacak mıyım? Evet, bulmuş olacağım. 8 kere 3 24. Elde var 2. 3 kere 1 3. 2 daha 5. 54 mililitre sütü kek yaparken kullanmıştır Merve arkadaşımız. Evet, sorularımız bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse soruların devamını görebilmek için abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. O zaman şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.